Merhabalar, bugün sizlerle Babycare Flex Mama Sandalyesi'nin kurulum ve tanıtım videosunu yapacağız. Ürünümüz koliden dokuz parça halinde çıkmaktadır. Dilerseniz şimdi kurulumuna geçelim. İlk etapta ürünümüzün ana iskeletini oluşturacak parçaları oturma ünitesine monte edeceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken olay kanallı kısım, kanallı kısımlar oturma ünitesinin oturma ünitesinin içerisinden geçecek. Aynı şekilde diğer tarafı da. Burada dikkat etmemiz gereken bir unsur da ok yönleri sağ tarafa bakacak. Her iki ok yönü de sağa ve sola bakacak. İkinci aşamada ürünümüzün ön ve arka ayaklarını iskeletimize monte edeceğiz. Ön ayağımızı ürüne monte edebilmek için buradaki ayaktaki yuvalar burada bulunan pimlerden sağlıklı bir şekilde geçmesi gerekmektedir. Diğer bir aşama olarak arka ayağımızı monte edeceğiz. Arka ayağımız tekerleklidir. Burada dikkat etmemiz gereken unsur vida kısımları iç içe bakma, bakması gerekmektedir. Şimdi ise ürünümüzün ayak ucu kısmını oturma ünitesine monte edeceğiz. Burada önemli olan sağ ve sol dil geçtikten sonra sağ ve solda bulunan kırmızı mandallarla ayak ucunu aşağı indirip sağ ve soldan ufak bir baskı uygulamak. Diğer bir aşamamız ise ürünün ayak ucu basamak kısmını ayak ucuna monte ediyoruz.
Ürünümüzün kurulumunun son aşaması olarak tepsi kısmına geldik. Ürünümüzün tepsisine bebeğinizin kaymasını engelleyecek aparat monte edilecektir. Burada önemli olan husus tepside bulunan dilin aparatta bulunan kanala gelmesi. Bu şekilde raylı bir sistem kolaylıkla monte edebilirsiniz. Sonrasında kurulumunu tamamlamış olduğumuz tepsiyi oturma ünitesine pratik bir şekilde monte edeceğiz. Ürünümüzde üç kademeli tepsi ayarı mevcut. Ürünümüzün tepsi ayarını bebeğinizin konumuna göre tepsinin altında bulunan kırmızı mandal sayesinde yapabilirsiniz. Ürünümüzün çift tepsi özelliğine sahiptir. Üstteki tepsi çıkartılıp yıkanılıp tekrardan kullanılabilir. Ürünümüzde beş nokta ayarlanabilir emniyet kemeri mevcuttur. Bebeğinizin boyuna ve kilosuna göre ayarlayabilirsiniz. Ürünümüzde üç farklı sırt ayarı mevcuttur. Oturma, dinlenme ve yatma şeklinde. Sırt ayarını gerçekleştirebilmek için sırtlıkta bulunan kırmızı mandalı yukarı doğru çekmemiz gerekmektedir. Ürünümüzde altı kademeli yükseklik ayarı mevcuttur. Yükseklik ayarını ayarlayabilmemiz için sağ ve solda bulunan mandallara aynı anda basıp dilediğiniz konuma kolaylıkla getirebilirsiniz. Ürünümüzün arka ayaklarında bulunan tekerler sayesinde ürünümüzü rahatlıkla hareket ettirebiliriz. Ürünümüzde üç kademeli ayak ucu ayarı mevcuttur. Sağ ve solda bulunan kırmızı mandallar sayesinde bu ayarı gerçekleştirebiliriz. Kırmızı mandalları kendimize doğru çekerek dilediğimiz konuma ayarlayıp bırakabiliriz. Ürünümüzde iki kademeli basamak ayarı mevcuttur. Pratik bir şekilde çıkıp takılabilir. Ürünümüzün tepsisini kullanmadığımız zamanlarda çıkartıp tepsi için özel olarak tasarlanmış arka kısımdaki yuvaya kolaylıkla monte edebiliriz. Ürünümüzün daha az yer kaplaması için sağ ve solda bulunan mandalları ok yönünde çekip katlayıp kolları yukarı kaldırıp dilediğimiz yerde muhafaza edebiliriz.